Ah, vah Şabancığım, nasıl da acımadan vurmuş sana!
Of! Oh! He, çok kalleş adam canım. Ah!
Ah, abim olacak o delinin elleri kırılır inşallah!
Hiç acımadan vuruyor. Manyak herif ya!
Evet, manyak, zır deli!
Eşyol eşek! Ah!
<laughs> Şimdi bir şeyciğin kalmaz.
Aa! <laughs> Öyle yapma kız, gıdıklanıyor.
Çok kıskançsın demek.
Niye?
Ah, gıdıklananlar kıskanç olurmuş. Bayılırım kıskanç erkeklere.
Depreşme fazla, dik! Huylanıyorum ha!
Ay, ben huylu erkeklere de bayılırım.
Sen de ne biçim karısın ya, her boka bayılıyorsun!
Dayanamıyorum, ne yapayım?
Hadi de! Yoksa abinin hıncını senden alırım ha!
Ah, peki, peki Şabancım. Şu pis şeyleri de çıkar üstünden. Bak dolapta yeni elbiseler var. Hı?
Ulan bu ne biçim iştir be? Bunlar sülalecek fıttırık ya! Allah! Ne almıştık? Beş bin avans, bin lira prim mi neydi? Etti altı bin. Hatice, hiç merak etme. Ah, of! Kısa zamanda başlık parası tamamdır. Şehir tangolarının hiçbiri senin eline su dökemez. Koyun gözlüm benim. <laughs> Ne? Ne? Yürü lan! Ne? Çüş! Çüş lan!
Bunlar nedir böyle ya? Soytarı be! Buradan bir atlı geçti. Valla kardeş, yaramın vakti geçti vay vay. Ben her dertten yıkılmazdım dankom. Valla kardeş, sebebim zalim oldu vay vay.
Kim bu?
Şaban!
Zalim elinden oy oy oy.
Şaban!
Şaban mı?
Nereye gidem vay ay.
Şaban! Şaban!
He? Nerede?
Kesin şu müziği!
Ne var?
Gel.
Gelmem.
Gel oğlum.
Mesai saati bitti, gelmem.
Yavrum, yaklaş. Yaklaş hele.
Bana bak. Karıların yanında bu iş olmaz.
Evladım, bir şey yapmayacağım, gel. Yaklaş hele.
Bak yaparsan ağzına sıçarım ha.
Oğlum, sinirlendirme, gel.
Aman sinirlenme, geldim.
Ha şöyle, demin o türküyü söyleyen sendin değil mi?
Evet.
Söyle, bir daha söyle.
Bak dayak filan yok değil mi?
Yok oğlum, yok. Söyle, söyle.
Peki. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için. Ay ay, hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim.
Bir taş attım hevaya, düştüm hapishanaya. On beş kızı kandırdım bir şişe lavantaya. Ay ay, helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim oy. Helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim. Esmer bugün ağlamış, ciğerimi dağlamış, kara kaşın üstüne siyah puşi bağlamış. Ay ay, helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim oy. Helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim. Esmerin ahı gerek, alnında dağı gerek, yari esmer olanın zincirden bağı gerek. Ay ay, helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim oy. Helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim.